Herkese merhaba, ben Ali. Yepyeni bir oyun incelemesiyle karşınızdayım. All Guns Blasing, C A H N I, artık nasıl okunuyorsa bilmiyorum. Normalde on dört on beş dolar civarında, e, Steam'deki fiyatı, Epic'te şu anda bedava. Bedava alabilirsiniz. Haftanın bedava ürünleri arasında. Arcade tarzı bir oyun. E, eski oyun severler belki beğenebilirler. E, tabii ki yeni nesil eski bir oyun, e, gördüğüm kadarıyla. Hemen hiç beklemeden şöyle bir ayarlarına bakalım. E, leaderboard tamam, ellide kalsın, şey onda kalsın. Kamera shake elli, display shake, bunlar tamam olduğu gibi kalsın. Sound biraz kısalım. Çok açık. Şey, müziğimizi kısalım. Şöyle. Şu normal sesimizi açayım. Tamam. Ambiyans, ambiyans onlar kalsın. Kontroller. Ee, autofire tab. Kilitleme. Left shift, left mouse, space bar. E, energy weapon demiş. Mouse. Ha, well şeyini kullanıyoruz. Scroll, e, şu üstteki tekerleği kullanıyoruz. Tamam. Enerji kalkanını açıp kapatmak için yukarıdaki mouse'un üstündeki şeyi kullanıyoruz. Tekerleği. Missile, e, right mouse button, sağ buton, left control'de tamam. Güzel. R, Q, F tuşları da hmm, bunları bilmiyorum ne olduğunu. Öğreneceğiz. Grafikler, grafikler yüksekte. bin iki yüz, bin iki yüz seksen yedi altmış sekiz mi? Daha yükseği yok mu? iki bin beş yüz altmış yok mu? Vardır. Tamam, var. iki bin beş yüz altmışa bin dört yüz kırk. Tamam, bu kalsın. Ee, Türkçesi yok bildiğim kadarıyla. Yok. Tabii ki yok. Konami'nin oyunu. Yes diyelim. Tamamdır. New game diyorum. Mission. Ee, Battle over the White Sands. Beyaz kumların üzerindeki savaş. Tamam. Start solo mission. Demek ki bir şey oynanabiliyormuş. Co-op oynanabiliyormuş. Hemen başlayalım. Gördüğüm kadarıyla grafikler falan çok iyi. Sesler, şeyler, efektler falan çok iyi. Giriş güzel.
Bir şeyi yönetiyoruz. Anladığım kadarıyla. Uzay mekiğini yönetiyoruz. Eski Commodore altmış dört Amiga döneminde oyun oynamayı sevenler muhtemelen bu oyunu beğenir. Yeniler de beğenecektir. Şu görüntüden onu anlıyoruz. Bakalım. Fena değil gibi. Şeyler çok iyi ya. Grafikler falan çok iyi. Çok keyifli bir oyuna benziyor. Şu şeyleri yöneteceğiz. Uzay mekiklerini yöneteceğiz. Arcade oyunu. Arcade tarzı oyunları seven varsa bayılacaktır. Tamamdır. İzledik sinematiğini. Eskiden çok oynardık. Genelde oyunlar bu tarz oyunlar olurdu zaten. Öyle üç boyutlu üç boyutlu oyun bulmak mümkün değildi. Ee, ne o? Şey mi? Uzay mekiği gibi bir şey mi düşüyor? Bu mu bizim şeyimiz? Kahramanımız. Bu herhalde. Bu ablayı yöneteceğiz. Yönetiriz. Haydi bakalım. Bu şeydeki gemi değil mi ya? Şu e, Marvels'teki uçan araç değil mi? Ona benzetmişler. O. Tamam. Oh, çok güzel. Animasyonlar falan harika. Tamam. Tamam. Çok iyi ya. Çok iyi. Tam istediğim gibi. Tam istediğim gibi. Harika. Ya şeyler falan müthiş ya. Sesler, grafikler. Bilmiyorum sesi siz tam benim aldığım gibi alabiliyor musunuz ama muhteşem. Hah bak sağ tuşa basınca şeyler, kalkanlar açılıyor. Şunu alabilmem lazım. Kalkan gitti mi? Yo var, tamam. Al şunları. Ya çok güzel oyun. Almadıysanız kesinlikle kaçırmayın. Hemen alın. Bot geldi. Yapma. Yapma. Kaçabiliyor muyuz? Oo. Kalkanım var mı? Şöyle yapsak. E kapanmıyor mu bunun lazerleri? Ateş edecek galiba. Yapma be. Muhteşem. Tek kelimeyle muhteşem. Elbette biraz şey alışmak zaman alacak ama muazzam bir oyun. Tam benim istediğim tarzda bir oyun. Şöyle şunları bir toplayayım. Şunlar şey galiba topladıklarım. Zırh.
Yalnız ya ses mükemmel. Muhtemelen siz bu benim aldığım sesi alamıyorsunuzdur. Ses harika. Grafikler zaten muazzam. Şuradan kurtulabilir miyiz? Kurtuluruz. Ya arkadaş burası boss çok zor yalnız ya. Şu ha şundan kaçmam. Bence şundan kaçmam gerekiyor. Öbüründen değil. Yapma. Şu zırhı acaba şey yapıyor mu? Tamam, ateş ettim. Onları aldım. Ya ben bunu oynarım. Ben bu oyunu sıkılmadan oynarım. Zırhı açtım aslında. Niye açılmadı? Şu pembe ışık, pembe ışık şey yapıyor mu? Zarar veriyor mu bilmiyorum. Hah, şeyi düştü. Zırhı düştü. Yapma be, yine vurulduk. Yine vurulduk. Yine vurulduk. Tam istediğim oyun tarzı. Ben bunu saatlerce oynayabilirim. Şunları bir indireyim. Bunlar büyük engel oluyor çünkü bana. Şunları da toplayalım bu arada. Şeyi, e, canı yukarıda mı gösteriyor? Tabii biraz hızlı olmanız lazım. Şura ya bir sağdan bir soldan nereye gideceğimi şaşırıyorum. Geldi. Geldi gene. Bu ince lazer vuruyor mu bilmiyorum. Kaç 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 kaç. Şeyler gelecek. Robotlar gelecek. Çarptı. Şu zırhı muhtemelen açabilir miyiz? Değme, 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 değme. Tamam. Hallederim, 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 hallederim. Yapma be, gene üstüne geldik. Yo, geçerim ben bunu, geçerim. Oyun böyle olursa geçerim, yaparım, savaşırım her türlü. Ya şeyler, renkler falan çok harika ya. Çok harika. Yani bizim gibi seksenli yıllarda, doksanlı yıllarda arcade tarzı oyunları oynamış adamlar için şu an ya oyuncak dükkanına girmiş gibiyim.
Çok istiyorum böyle oyunları oynamayı. Bulamıyordum. Görünce hemen ya dedim olabilir mi acaba? Gerçekten olabilir mi dedim. Beklentimin de üstünde bir şey çıktı. Öyle söyleyeyim size. Üstelik bedava. Hiç para vermedim. Dediğim gibi Steam'de şu anda on beş dolar civarında. Kaç? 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 Şeyler gelecek. Robotlar. Şu an zırhı muhtemelen bu tarafa bu sefer. Çarpmadan geçebilirsem. Şimdi inecek zırhı. Yine geliyor. Dön. Dön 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 dön. Vurulmadan kaçabilirsem. Hah, kurtulduk. Kurtulduk. Bunlar yine yeni boss mu bu? Güzel. Tamam. Bunlarla savaşırım. Bunlar, aa, onlar da çarpınca ölüyoruz. Ya hemen ölmesek ya. Biraz can ver şey yapsak. Çok beğendim oyunu. Alışırım. Alışırım. Çok rahat alışırım ben buna. Birkaç el daha oynarsam şeylerini çözerim. Ee, her defasında aynı geliyorlar. Aynı düzende geliyorlar. Dolayısıyla zamanla ezberlersin. Şeyler değişse sıkıntı olurdu. Davranışları değişse, stratejileri değişse sıkıntı olurdu ama hep aynı geldikleri için rahatlıkla zamanla ezberlenir. Mesela kaç bölüm geçti şeyden? üç dört bölüm geçti. Şunun hareketlerinden artık kurtulurum diye tahmin ediyorum. Sadece şu küçük roketçikler biraz sıkıntı. Tekrar şimdi açacak. Ya işte şunlar çarptığı zaman muhtemelen canımı kaybediyorum. O sıkıntı. Bak şu küçük roketler çarpıyor. İster istemez. Bir daha, bir daha gelecek. Bu sefer çok darbe aldık ama. Çok darbe aldık. Biraz can verse keşke bize ya. Kaç? üç dört can kaybediyorum ama ben farkındayım. Yukarıdan bakamıyoruz ama normalde bakın şeyler var yukarıda. Sol üst köşede. Şunlardan da kaçmak lazım. Şunları bir topla.
Ateş etmesine izin vermemem lazım. Ateş ettikleri zaman o şeyler çarpıyor bana. Biraz daha bu sefer daha ah be. İyi gibiyim diyecektim ama geldi. Dönecek. Bak şun, şunlara çarpamadan çarpmadan kurtulabilsem. Bak gene çarptık. Gene çarptık. Bu tarafa değil mi? Bu tarafa dönecek. Ateşledi. Ya işte şu küçük şeyler sıkıntı. Onlardan kaçmak çok zor. Tamam, şunları hallediyorum. Onlar problem değil. Boss'u gördüğüm kadarıyla öldüremiyoruz. Hiç savaşmaya gerek yok. Tamam, gitti. Tamam, bu arkadaşlar da şimdi ufak ufak bombalar atacaklar. Olmadı şey yaparız. Zırhı daha kullanmadım hiç. Şöyle yapayım. Şu an zırhı açtım diye biliyorum. Aa bir dakika. Bunların şunlara ateş edebiliyor muyuz? Şey, can çıktı sanki oradan. Kötü oldu. Tamam. Oo, bir şey daha geldi oradan. İyi de bun ha bunları ateş edebiliyorum. Of of of. Ortalık karıştı. Ortalık karıştı. Şey zırh, zırhımı açabiliyor muyum? Yapma be. Oh. Neyse şeyi geçtik. Bir boss'u geçtik. O artık bizim için sıkıntı değil. Öğrendik onun taktiğini. Ya hemen alın hemen. Hiç beklemeyin. Hemen indirin. Kesinlikle kaçırmayın derim. Şimdi oynamasanız bile şeyde dursun. Kitaplığınızda, kütüphanenizde dursun. Bu, bu sefer çok hasar aldım. Çok hasar aldım. Bunları topla. Şeyden de toplayamadım. Ha. Ay. Değdi. Değdi. Gene değdi. Yapma. Yapma. Gene değdi. Yok ama pembe deyince bir şey olmuyor sanırım. Ya şu kırmızı olan mı bizim şey? Zırhımız. Kırmızı çizgi mi yoksa mavi çizgi mi anlayamadım.
Bir dakika. Doluyor mu acaba? Bakmam lazım. Ya. Ama bu sefer çok hasar aldım. Çok fazla hasar aldım bu sefer. İlk başta oynarken biraz e, hatalı oynadım. Ondan kaynaklandı. Şunları bir topluca halledeyim ben. Şu ortada gelenleri vuramıyorum. Onlar çok hızlı geliyorlar. Yanlarla uğraşırken onları kaçırıyorum. Şunları bir kaçırmayayım, toplayayım. Şu arkadaşları da. Of. Of. Ya çok keyifli ya. Ve şu an ses. Ya kuduruyorum o sese. Silah sesleri, o efektler falan muhteşem. Renkler zaten görüyorsunuzdur. Bunu aslında eyvah. Ee, şey çekmek lazım. H D çekmek lazım bu oyunun videosunu. Bakacağım, daha sonra bir izleyeceğim. Siz de öyle gördünüz mü? Benim oynadığım gibi gördünüz mü? Çünkü renkler, o neon ışıklar falan muhteşem görünüyor. Sağa mı gidecek, sola mı? Eyvah. İkisi de çarptı. İkisi de çarptı. Dönecek. Yine hasar aldık. Gidiyor herhalde. Bu tam yüzde altmış üç. Ne kadar şeyimiz kaldı? Şimdi önce bir şey atıyor bunlar. Top atıyor. Tamam, şunları. Ama işte onlar çarparsa da ölüyoruz. Ki öldük. O şeyler e, patlattıktan sonra ortaya çıkan şeyler de e, ateş topları da öldürüyor. Onlardan da kaçmak lazım. Şimdiye kadar yakın zamanda öyle söyleyeyim size oynadığım en iyi arcade oyunu diyebilirim. En iyisi. Hemen hiç beklemeyin. Epic'ten kalkmadan haftalık şu anda şey daha bitmedi bildiğim kadarıyla. Bunu, bu videoyu hemen yüklerim zaten. Hatta mümkünse videoyu kısa tutayım ki yükleme uzun sürmesin. Henüz fark etmeyenler varsa satın alsınlar. Daha doğrusu indirsinler. Bedava çünkü. Bu tarafa. Tamam. Ben neredeysem o tarafa dönüyor. Tamam, güzel. Onu anlamış olduk. Yapma.
Yine çok hasar aldık. Bu arada bunu ha bu bir dakika bir dakika bir dakika bu bu hasar alıyor. Hasar alıyor bu alet. Ya buna da savaşabiliyoruz bu arada, onu fark ettim. O zırhı çok etkilemiyor. Şu ortadan gelenleri bir vurabilir miyim ben? Vuruyorum. Tamam, güzel. Tamam. Ha, yok daha varmış ya. Şöyle o, yok. Hepsini vurmam mümkün değil ortadan gelenlerin. Bu sefer sağdan soldan geliyorlar, onları kaçırıyorum. Şu arkadaş şu arkadaş gelirken buna biraz ateş etsem. Tamam, doksan sekiz. Dönmeye başladı. Şu ateşlerden de kaçayım. Yok, olmadı. Tamam, bir dakika. Ateş et. altmış altı, altmış üç. Yok, olmuyormuş. Acaba şey yaparsam, içinden geçersem olur mu diye baktım da olmuyor. Ee, yüzde altmışlara falan düşürdüm ama o şekilde savaşarak yok edemiyoruz. Kaçacağız ondan. Ya şurası cehenneme dönüyor ya. Şu orta kısım cehenneme dönüyor. Ama sanki ortada kalırsak daha mı hasar veriyoruz? Şeyler çünkü canımızı arttırıyor şu kutucuklar. Tamam, alırken epey bir zarar görüyoruz ama şunu da alayım. Kaçtım. Yapma. Yakaladı. Bir tane daha yakaladı. Yo, olmadı. Kaç, kaç, kaç. Ya işte o küçük şeyler eninde sonunda gelip çarpıyor ya. Neyse, burada bırakacağım. Çünkü hemen videoyu çekip atmak istiyorum. yirmi dakikalık bir video çekmiş olacağız. Ee, siz de bu sırada hemen indirin. Bedava çünkü. Dursun. Kütüphanede dursun. Oynamasanız da dursun. Eğer videoyu beğendiyseniz e, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.